Bugün bahsedeceğim konu e, kendi orijinalliğimiz, neysek o oluşumuz, manipüle ediliyoruz, yönlendiriliyoruz, suçlu hissettiriliyoruz vesaire, korkutuluyoruz. E, bunların hepsi bizi e, orijinalliğimizi bozmamıza, başka biri, başka bir şey, başka bir varlık, başka bir kişi olmamaya, olmaya çalışmamıza e, yol açıyor. Bütün insan hayatındaki genel olarak, genel olarak bütün sorunların kaynağı budur. Peki arkadaşlar, kış geldi, kış başladı, yağmurlar geldi çok şükür. Neredeyse kuraklık şey bir seviyedeydi yani, çok tehlikeli bir boyuttaydı özellikle İstanbul için vesaire. Şimdi arkadaşlar, bugün çok değişik güzel bir konudan bahsedeceğiz. Evet, şifa kampına bir başlangıçta söyleyeyim, bir de sonda bitirirken söyleyeyim. Şimdi kamp, kamp yapmak hem organizasyon bakımından hem de enerji bakımından birebir çalışıldığı için şey değil, biraz enerji harcatan, yoran bir iş. Aynı zamanda tabii ki çok güzel sonuçlar aldığınızda, aldığınız için de ki insanın kendini iyi hissettiği bir şey. Dolayısıyla bunun hazırlanması, yapılması vesaire bir, bayağı bir zaman alan bir şey. Onun için ancak bir iki ayda planlanıyor, hazırlanıyor, yapılıyor ve bu kamp sırasında da tabii ki yoğun bir e, yoğun bir e, atölyeler olsun. Atölye daha küçük bir şeyde olduğu için e, o bazen bir günde de bitebiliyor. Çünkü küçük gruplara yapılıyor. Ama kamplar uzun süreli ve birlikte olunduğu için, katılan kişilere ben uzun süre birlikte olduğum için sabah, öğle, akşam vesaire dersler, çalışmalar, uygulamalar, toplu uygulamalar daha çok yapılıyor. Olduğu için böyle sürekli tekrar edilebilen bir şey değil. Dolayısıyla hazır bulmuşken kaçırmamanızı, eğer isterseniz kaçırmamanızı Tavsiye ederim e, şiddetle. Efendim, şiddetle kaçırmamanızı. Çeşme'de sekiz dokuz on Aralık'ta yeni yıla da yeni yıla da şey girmiş olursunuz, böyle yenilenmiş, e, arınmış, e, temizlenmiş bir şekilde girip çıkarsınız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, bugün bahsedeceğim konu e, kendi orijinalliğimiz. E, kendi orijinalliğimiz arkadaşlar. Doğallığımız. Neysek, e, neysek o oluşumuz, artık buna ne derseniz deyin. Olduğumuz halimiz, spontanlığımız, Fransızca söylersek spontanlığı, doğallığımız, orijinalliğimiz, kendiliğindenliğimiz, ne derseniz deyin. Neyse arkadaşlar, bütün sorun o doğallığımızın, doğallığımızdan vazgeçmek zorunda kalışımızla alakalı. Çünkü biz bakıyoruz çocukken, bebekken, hatta anne karnındayken olduğumuz halimizde beğen istenmiyoruz. Bazen doğmamız bile istenmiyor. Bazen cinsiyetimiz uygun görünmüyor. Bazen işte yaptıklarımız, ettiklerimiz, işte kakalarımız, çişlerimiz, oyunlarımız, gürültü yapışımız falan. Farklı düşüncelerimiz, sorularımız, bu ne, bu ne diye sorduğumuz zaman sürekli oynama isteğimiz, sürekli hareket etme arzumuz, merak duygumuz pek hoşlanmıyor insanlar. Daha böyle sakin, sessiz, koy kenara otursun öyle, biraz böyle bizi eşya gibi konuşlandırmak istiyor çevremiz. Tabii ben bunu genel konuşuyorum yani. Sonra belli bir belli bir formata, belli bir kalıba e, sokulmaya e, çalışılıyoruz. E, belli bir formata sokulmaya çalışılıyoruz. E, o yüzden de bazen korkuluyoruz, sindiriliyoruz falan. Bilirsiniz bunu. Korkutuluyoruz, sindiriliyoruz. Bazen manipüle ediliyoruz, yönlendiriliyoruz, suçlu hissettiriliyoruz vesaire, korkutuluyoruz. Ee, bunların hepsi bizim e, orijinalliğimizi bozmamıza, başka biri, başka bir şey, başka bir varlık, başka bir kişi olmamaya, olmaya çalışmamıza e, yol açıyor. Ama biz doğal kendi halimizden başka bir şey zaten olamayacağımız için Allah'tan olamayız. Fakat bir yandan da kendi orijinalliğimizle savaşıyoruz, mücadele ediyoruz. İşte bütün insan hayatındaki genel olarak Ee, genel olarak bütün sorunların kaynağı budur. Okültizmin ne olduğunu bilmek ya da bilmemek değildir arkadaşlar. Şambala'nın ya da Agartha'nın ne olduğunu bilmek ya da bilmemek değildir. Ya da piramitler ne zaman yapılmış, kim yapmış, içinde ne var bilmek ya da bilmemek değildir. Bunlar değildir. Bütün sorun kendi orijinalliğine, doğallığına, unutulmuş ya da terk edilmiş ya da bırakılmış ya da kenara saklanmış, gizlenmiş, örtülmüş olan, siz bunu biliyorsunuz. Ne zaman yaptığınızı da biliyorsunuz, nasıl yaptığınızı da biliyorsunuz ama bildiğinizi bilmiyorsunuz neticede. Bunu biliyorsunuz ama bildiğinizi bilmiyorsunuz. Bazen şey vardır, bir yere bir şey saklarsın, değerli bir şeydir ya da önemlidir, gizli bir şeydir. Sonra onu unutursun, ararsın ararsın bulamazsın nerede falan filan diye. Sonra bir gün gelir onu bulursun. Onu bulduğun anda büyük bir sevinç duygusu kaplar. Eğer bu bir eşyaysa vesaire. Aynı zamanda da aynı zamanda da büyük bir e, hafıza gerisi, remember olur yani. Remember, geriye doğru hatırlama olur. Hatırlarsın. O eşyayı sen e, tamamen elinle tuttuğunda sanki oradaki kayıtlar aklına gelir, hatıralar, çağrışım olur. Arkadaşlar bu yazdığınız sorular var ya, onların te, top, temel ve toptan cevabını veriyorum. Yani insan kötü hastalığa yakalanmak kaygısı yaşar ve korkar diyorsunuz ya. Boş bir şey bu. Boş. Neden bir hastalığa yaşam, yakalanmaktan korkar? Boş. Ben anlatıyorum işte. Temel sebebini anlatıyorum. Bunlar yüzeysel sorular. Ben derinlerde, şu anda derinlerde hareket ediyorum. Yani düşünün ki bir denizin derinliklerindeyim, bir evin mahzenindeyim ya da dünyanın toprağın altında, yedi kat altında ne var, ne olduğunu anlamak için hani böyle yüksek bir yere şeyler koyarlar ya gökyüzüne, tarayıcılar koyarlar toprağın altını tarayan. Sen bakınca göremezsin ama o uydularla falan çekilen fotoğraflar ya da kameralarla o toprağın altında ne olduğu anlaşılır. Hangi tekniği kullanıyorlar bilmiyorum ama öyle bir teknik var yani. Evet, bakın bazıları hemen cevap veriyor. Korkuların hepsi illüzyon. Wow. Yeah.
Evet. Şimdi arkadaşlar, dolayısıyla bunları e, sakladınız, kendinizi, orijinalliğinizi sakladınız yani. Dediniz ki zamanı değil, şimdi buna hazır değil etrafındaki insanlar. Çünkü beni o şekilde kabul etmiyorlar ve ben ısrar edersem kendi orijinalliğimi ifade etmeyi, gerçek duygularımı, düşüncelerimi ifade edersem, söylersem ne yapacağım? Ben bu deveyi güdemeyeceğim. Bu, bu, bu köyde benim işim olmayacak. Ve ben burada nefes alamayacağım. Ben burada yaşayamayacağım. Ben burada var olamayacağım. Bana burada ekmek vermeyecekler. Beni burada yanlarına almayacaklar. Sıcak odalarında, rahat koltuklarında beni yanlarına alıp saçımı okşamayacaklar. Gözlerimin içine sevgiyle bakmayacaklar. Beni onaylamayacaklar. Beni görmeyecekler. O zaman ben ne yapayım? Bunu saklayayım, orijinalliğimi. Onların istediği gibi olayım dedin. Çünkü buna ihtiyaç vardı. Ekmek kadar, su kadar. İhtiyacın vardı buna. Ne yaptın? Onu gizledin. Bir zaman gelir çıkartırım dedin. Hani bazı hayvanlar, köpekler bunu çok yapar bildiğim, diğer hayvanlar da yapar. Bir şeyi yer yer falan. Sonra kalanı bir yere gömer onu. Değil mi? Ya da etrafta düşman vardır. Çok aslanlar bunu yapar. Sırtlanlar etrafını sarmıştır. Sarma ihtimaline karşı sırtlanların. Onu böyle güvenli bir yere, ağacın üstüne çıkartır, bir yere gömer, saklar, kayanın altına, içine falan. Daha sonra gelip onu yiyecektir, doyacaktır yani. Aynı onun gibi sen bir değerli bir hazine misali kendi gerçek orijinal kişiliğini bir yere saklamıştın. O bozulmadan orada duruyor. Senin hazinen bozulmadan orada duruyor. Ve o hazinene ulaşmadığın için, olduğundan farklı bir kişi olduğun için, olmaya çalıştığın için, etrafındaki insanların senden istediği gibi, gibi biri olmaya çalıştığın için, işte o zaman korkular yapana, yakana yapışır. İşte o zaman hastalık gelir. O zaman hasta olursun çünkü ayarını bozmuşsundur, armonini bozmuşsundur, akordun bozulmuştur. Kendi varlığınla akordun bozulmuştur. Erkekken kadın olmaya çalışır, er, kadınken erkek olmaya çalışırsın. Akıllıyken aptal olmaya, çok becerikliyken sünepe biri olmaya, güçlü biriyken zayıf olmaya, olma numarası yapmışındır. Olmaya çalışırsındır.
Dolayısıyla sonra yoksullar, yoksulluklar, para kayıpları, parasızlıklar, dar bir çerçeve içinde, dar kalıplarla hayatını sürdürmeye çalışmak bir süre sonra zihninde korkular dolaşmaya başlar. Aslında bu korkuların nedeni nedir? Kendin olamadığın için korkarsın. Kendini kaybetmişsindir. Kendini arıyorsundur. Kaybetmiş olduğunu zannediyorsun. Halbuki bir yere gitmez o, oradadır o. Aramayı bırakacaksın. Sadece ona tekrar kavuşmayı, kendine tekrar kavuşmayı isteyeceksin. İnsanın orijinalliği nedir arkadaşlar? İnsanın varlığının orijinalliği tanrısallığıdır. Tanrısallığı, varoluşun büyüklüğünü yansıtır insan. Varoluşun ululuğunu, büyüklüğünü, haşmetini ve harikalığını yansıtır. Haşmetini, harikalığını, büyüklüğünü, varoluşun şefkatini, mükemmelliğini, bilgeliğini yansıtır. İnsanın orijinali budur. Ama insanlar, diğer insanlar, yetişkinler, biz çocukken bundan korktukları için bunu sınırlamak, bunu sınırlamak isterler. Bunu belli kalıplara soktuklarında ancak rahat ederler. Derler ki ha şimdi oldu işte. Şimdi oldu. Farklılığa asla tahammül edemez. Değişikliğe tahammül edemez. Herkes bir düşünsün, bir yapsın, bir olsun, bir giyinsin. Saçını bir şekilde tarasın. Ondan sonra kıyafetleri aynı olsun. Hiç farklı olmasın isterler. Farklılık onların alt beyinlerini çok korkutur. Büyüklük çok korkutur onların alt beyni. Bir süre senin de alt beynin çok korkar bundan. Çok paradan çok korkar, çok başarıdan çok korkar. Bak her şeyin özetini söylüyorum sana. Artık burada soru sormaya gerek yok. Dinle. Sadece dinle. Zihninin böyle daraltılmış, kısaltılmış, kendinden vazgeçmiş, kendini itmiş olan bu zihninin, yani egonun sorularını sorma. Ne beni meşgul et, ne de kendini yor. Ben her şeyin aslını, esasını, e, derin, derununu söylüyorum sana. Ondan sonra arkadaşlar ne zaman ki, çünkü korkarsın, büyüdüğünde de zannedersin ki sen hala çocuksun, hala bakıma muhtaçsın, hala ilgiye muhtaçsın. Sütten kesilmiş bir yavru gibi olacağını zannedersin. Hayır dediğinde ben o yoldan değil de bu yoldan gideceğim. Ben öyle değil de böyle yapacağım. Ya da böyle yapmayacağım. Ben şöyle yapacağım. Ben şöyle olacağım. Ben öyle değil de şöyle düşünüyorum. Ben şunu hissediyorum.
E, demeye başladığında kendi orijinalliğinin sesini sen zannedersin ki sütten kesileceksin, ağılın dışına atılacaksın, aforoz edileceksin, günah keçisi ilan edileceksin, kimse senin yüzüne bakmayacak zannedersin, hala çocuk zannettiğin için. Ama bunlardan kurtulduğunda, ki kurtulmak istersen sadece kendi orijinalliğine, tek yapman gereken şey bu. Kendi orijinalliğini hatırlamak, kaybettiğini zannettiğin o yerde onun durduğunu bilmek. Şu anda beni dinliyorsan bunu bildiğinde fark edeceksin. Bunu hatırlayacaksın, bunu hatırladığını fark edeceksin. O zaman bütün varlığının ışığı, güneşi parlamaya başladığı zaman, tohumun çiçek açmaya başladığı zaman, meyveye durmaya başladığı zaman e, insanlar şaşkınlıkla sana bakarlar. Derler vay, bu bizim Belma değil mi? Bu bizim Kazım değil mi? Kamil değil mi? Mustafa değil mi? Biz bunun çocukluğunu biliyorduk. Biz şöyleydik. Bu Nesrin değil mi? Bu Ayşe, Fatma değil mi? Bu Erhan, bu Ozan değil mi? Ne olmuş buna yahu derler. Önce çok korkarlar. Böyle yaparlar. Amanın, amanın, amanın ne olmuş buna derler. Sonra kınarlar. Biraz sonra, biraz daha sabredersen bir sene, iki sene, üç sene sonra huşu ve saygıyla yanına yanaşırlar. Yana yanına yanaşırlar. Homo sapiensler gibi. Uh, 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 uh derler. Yanına gelirler. Bunu nasıl yaptığını sorarlar sana. Bize de öğretsene derler. Ya işte özün, orijinalliğin, kendilen, kendiliğindenliğin, yani spontanite, spontanlığın, doğal halin, zaten olduğun şey ne kadar kolay değil mi? Onu kaybettiğin yerde o seni bekliyor. Aslında bilmediğini zannediyorsun yerini. Hat, biliyorsun. Hatırlamadığını zannediyorsun, hatırlıyorsun. Ama hatırladığını bilmiyorsun. Nasıl bir şey olduğunu bilmediğini zannediyorsun ama biliyorsun. Bilmediğini zannediyorsun. Onun ne harika bir şey olduğunu e, unuttuğunu zannediyorsun ama biliyorsun. Bildiğini bilmiyorsun. Anladın beni? Anlıyorsun. Beni anlayacaksın.
Gayet iyi anlayacaksın beni. Beni gayet iyi anlayacaksın. Ya. Beni gayet iyi anlayacaksın. Harika. İşte bu. Ya. Bir berbat halde yaşamamızın sebebi ne? Akla, zekaya, harika yeteneklere, güce, yapma, bilme, olma gücüne sahip olan asli varlığımızı reddetmeden kaynaklanıyor. Söylüyorum. Ne olduğunu söylüyorum sana. Tek bir şeyden kaynaklanıyor. Tek bir şeyden kaynaklanıyor. Şimdi ben çalışmalarımda ne yapıyorum? Ben sadece bunu yapıyorum işte. Ve bunu pandüllerimle yapıyorum. Pandülümle. O kişiye bunu anlatıyorum. Uzun uzun hikayeleri dinlememe gerek kalmıyor. Hayat hikayelerini dinlememe gerek kalmıyor. İş basit. Artık çok basit. Karışık değil. Her şey çok basit. Kolay. Ben bunları yaşadım. Ben o yoldan gittim. Ben bu deneyimleri geçtim. Kendi orijinalliğini reddetme deneyimi, bunun acılarını, sıkıntılarını yaşama deneyimini geçtim ve bunların hepsini biliyorum, tadını biliyorum. Sonra kendini hatırlama deneyimini yaşadım. Bunu da biliyorum. Hatırlayınca ne olacağını da biliyorum. Eskiden insanlar beni görsün, beğensin, sevsin diye kafamı uzatırdım. Böyle bir takım şeyler yapardım böyle. Olağanüstü şeyler yapmaya çalışırdım. Hoş, şirin, akıllı, zeki, yakışıklı vesaire, popüler, kültürlü olmaya çalışırdım. Kimse yüzüme bakmazdı ya da çok az kişi. Kale almazdı. Gençliğimi anlatıyorum. Şimdi görüşmek isteyen, konuşmak isteyen binlerce insan var. Ne sayesinde? Şimdi, şimdi ekonomik olarak aa, yarın ne yapacağım, öbürsü gün ne yapacağım, şunu nasıl ödeyeceğim, bunu nasıl edeceğim falan demek. Ne sayesinde? Şimdi çok şükür herhangi bir sağlık problemim yok. Ne sayesinde? Şimdi kendi kendimi analiz edebiliyorum. Duygularımı. Korkmadan ifade ediyorum, söylüyorum.
Ben buyum, böyleyim, böyle düşünüyorum, böyle yapıyorum diyorum. İşinize gelirse diyorum. Çünkü ben kendi orijinalliğimden taviz veremem. Benim orijinalliğim sizin orijinalliğinizle aynı olan şeydir. Ben o haksızlığı kendime yapamam, size de yapamam. Siz de yapmayın diyorum. Ama ben o yollardan geçtim. Onu yaşadığım için biliyorum. Bizzat yaşadım. Kitaplarda okumadım. Birisinden duymadım. Ezberlemedim. Ezbere konuşmuyorum. Kitabi konuşmuyorum. Uydurmuyorum. Rol yapmıyorum. Poz çekmiyorum. Mış gibi yapmıyorum. Bizzat yaşadım çünkü. Anladın mı? O yüzden sevgili kardeşim, evet, seni olduğundan başka yapmaya çalışan kişilere yalvarıp yakarıp yalakalık yapıp aman ne olur beni sevin sayın diye onların dizleri dibinde, paçalarının dibinde yalvarıp sümüklerin aka aka ağlı, ağlak bir suratla o böyle yukarı bakıp onlara ne olur beni sevin, beni sayın, beni görün diyeceğine artık yetişkin biri olduğunu fark etme zamanı. Artık kaybettiğini nerede bıraktıysan orada bulma zamanı. Bilmem anlatabiliyor muyum? Özü, aslı olan şeyi söyledim. Tamam. Görüşürüz sevgili dostlar. Bekliyorum. Ee, bekliyorum Çeşme'de sekiz dokuz on Aralık'ta yapacağımız e, kampta, şifalandırma, iyileşme kampında buluşmak üzere bekliyorum. iki bin yirmi dörde harika bir giriş yapmak üzere.